Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün okula geç kalacağız. Biz bugün okula geç kalacağız. Biz bugün okula geç kalacağız. Ve ben artık bir vlog kanalı kurdum, tamam mı? Ama vlog çekiyorum artık. Daha hiçbir başlattım aslında ama e, ah, şarjımın dolmasını bekliyorum ve dolmuş. Ee, merhaba canım. Merhaba. Ee, um, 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 um. Şimdi de video çekeceğim. Ben yeni gelen dansı aldım bu arada. Ne oluyor? Ay bir dakika. Yaptım da. Em, tamam gelecek, tamam bekleyin. Kendimi çekeceğim. Ee, şey yapıyorum. Ee, bir tane vlog kanalım var. Ondan şey yapıyorum. Onda abone olun lütfen. Şu şekilde çekeceğim de güzel bir yer arayayım. Şurası bence güzel yani. Kalemimi de çıkarayım. Okey bence şu an.
Tamamdır. Adım büyük harflerle AYLA. Evet, kreatör oldum. Hemen size göstermek istiyorum. Hemen. Ama hemen gerçekten göstermiyorum. Göstermek istiyorum. Bakın. Evet, kreatör oldum. Hayır, şaka yaptım. Olmadım olmadım, şaka yaptım. Melodi, bir şey diyeceğim. Birlikte video çeksek olmaz mı ya? Olsun. Sonuçta ben de YouTuber'ım. Hiç olmaz. Yani o kadar hızlı kreatör olamam. Olsam herhalde bir em, Melodi gibi olmam lazımdı. Melodi oyuna girsene, birlikte canlı yayın yapalım. Azıcık. Melodi lütfen oyuna gir. Teşekkür ederim. Luna bakayım. Kanalına bakıyorum şu anda. Hmm, güzelmiş. Adım büyük harflerle AYLA. Güzelmiş. Çekebiliriz. Ee, ama ben Melodi ile bizim eski bir fotoğrafımız var. O da kreatör olmadan onunla e, bir fotoğraf çekilmiştim. E, beş hafta önce yazıyor. Siz ona bakmayın. E, bulacağım inşallah. Biraz e, geride. Bir hafta önce yazıyor. Siz buna bakmayın. Bu böyle bir iki ay önce falan da işte Melodi kreatör olmadan önce fotoğraf çekilmişti konular. Olur canım, olur. Ben zaten herkesle istediğiniz video çekerim. Şu an gelmem zaten gerçekten olduysan tebrik edip çıkacaktım. Çünkü taslak video var. İklemem lazım. Sonra tekrar gelebilirim. Bay bay. Bay bay. Adım büyük harflerle AYLA, kodum sekiz yüz elli dokuz altı yüz altı. Duru dedim. Tatilden sonra kaçıncı sınıfsın? Ee, sonuçta kaçıncı sınıf olduğumu söylersem yaşım da belli oluyor yani. Adım büyük harflerle AYLA, kodum sekiz yüz elli dokuz altı yüz altı. Çıkarız canım. İstek atamam, siz atın.
Arkadaşlarım. Ar Şaka hesabımı da gizleyeceğim. Durun. Dedim duru diye canım. Dur dur. Ay dedim niye duymuyorsunuz? Nasıl bu kadar çok takipçi kazandın? üç yıldır YouTube'a YouTube'da olunca kazanmak yani kolay oluyor canım. üç yıldır sen de yapsan sen de olursun yani. Ve zaten bir Prime dönemine girdiğinde o dönemi hiç çıkartmaman lazım, tamam mı? Bir sürü videolar yüklemen lazım Prime, Prime dönemine girince. Bu çok e, işe yarıyor. Yok canım, geç kalmadın. Sadece yedi dakika oldu. Ben de e, hesabımdan gireyim. Of ya ne güzel. Duru dedim ya, Duru Duru. E, Allah'ım. Aha. Oh be. Hayır. O kadar zor şarj aletini almıştım ki ve bir daha e, düştüm geri. Ben de şarjda oynamak zorundayım artık bunu. <laughs> Ben ekledim, sen de beni ekle please. E, adın kodun nedir? Allah'ım iki hesaptan aynı anda oynamak çok zor. Ben seni benim için arkadaş istemiyorum. Bu arada ben senin abone için arkadaş olmak istiyorum, yanlış anlama. Yok canım. Ee, hesabımdan giriyorum şu anda. Ee, yan hesabıma vlog gelecek büyük ihtimal. Gelmeyebilir, bilmiyorum. Ona emin edemem. O şekilde. Kaç kişiyiz acaba? Aa, yirmi. Duru, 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 duru. Ben ne kadar demem gerekli?
Merhaba canım, merhaba, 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 merhaba. Merhabalar, merhaba, merhaba. Bana yine bir hediyesi varmış. Bakalım ne verecek. Ben geldim, benim P K X'te ee, hesabım çalındı. İyi, ne yapalım canım benim. Ne istersin? Ne yapayım yani? Ne yapabilirim senin için? Ay bir dakika ya. Eh, yorumlara şöyle bak. Evet. Benim de sana çok kötü bir şey. Kadın hallederim anlatmak istemiştim. Ne? Tamam. Ne yapabilirim dedim sadece. Abla bebek uyku ayıcığın var mı? Bakayım. Yok ama sanırım umut ayıcığım var bebek. Ee, kaç yaşında olduğum sizi niye ilgilendiriyor? Bebek umut ayıcığım var. Bebek sırlar ayıcığım var. Bebek paylaşımcı ayıcığım var. Adım, AYLA kodum ee, sekiz yüz elli dokuz altı yüz altı. Sosyal deneydeydim. Pams'ı, Pams'ı kaybettim. Bravo. Kaybetmiş olabilirim. Ben herkese böyle normal tepki veriyorum yani. Ne yapalım? Ne yapabilirim ben? Bu da bir şey değil yani. Hiç üzülmedim şu anda. Gram üzülmedim yani. Normalde de ka- kazanamayacaktım <laughs> zaten. Always forever you are, you are. Nasıl ya? Merhaba. Oo, teşekkür ederim. Ay Allah'ım çok zormuş. Ay anladık tamam ya. Allah Allah, ne yapayım şimdi, ne edeyim? Sana ayıcık mı vereyim deseydim. <laughs> Allah. Ben de burada zor kazanıyorum yani. Allah'ım biraz da anlayış gösterin lütfen. Hesabın çalındı diye sana ne verebilirdim? Ne yapayım mı dedim. Bana ne mi dedim? Sana ne mi dedim yani. Ne yapabilirim? Ne yapayım dedim.
Oo. Allah'ım zor zor iki hesaptan da oynamak gerçekten çok zor. Yaz. Üf. Allah Allah bir git. Neşeli ayıcık var mı? Var can. Ben bu canlı yayını niye açtım şu an yani her halta bir şey bulmayın lütfen ya.